Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber Balıkesir Gönen. Gönen'e sekiz kilometre mesafede Balcı mahallesindeyiz değerli takipçilerimiz. Balcı mahallemiz Dağ Ilıcası, Ekşidere Dağ Ilıcası güzergahında olan bir yerimiz. Yollarımız komple asfalt. Arkamda görmüş olduğunuz üç artı bir, iki kat altında bir salon iki odası olan, üstünde üç artı bir odası olan iki katlı binamız iki bin üç yüz metrekare. Altından da yolumuz var. Üst tarafımızdan da yolu var. Buraları detaylı sizler için bir kıyı bucak bir tanıtımımızı yapalım. Evet değerli takipçilerimiz, iki bin üç yüz metre arsa ve ev olan bir yerimizin tanıtımımıza devam ediyoruz. Binamızı gördüğünüz gibi alt taraftan girdiğimizde bu şekilde. Yukarı, daha yukarı çıkarsak üst taraflarda bu şekil bungalov evleri tarzı yapılmış yazlıklar mevcut. Yerimiz burası. İçerisinde bol miktarda erik, incir, hünnap, dut, kiraz, birçok meyvesi mevcut. Asma ağacı var. Hemen üst tarafa çıktığımızda sağda bir fırını var. Burada bir tane deposu var. Ardiyeli var. Evet, burası depo tarzı kullanılıyor şu an. Ama daha önce burada hayvan bakılmış. Görüyorsunuz. Burada iki tarafta iki, dört, on tane yakın hayvan bağlanmış. Şuradan da kemrelerini dışarı atmışlar. Gideri var iki taraftan. Karşı tarafımızda evimiz. Yine bu tarafta böyle bir bahçemiz mevcut. Devam ettiğimizde ise evimizin güney tarafı bu şekil bahçe olarak. Arkasında bir pencere var. Yine yan tarafta yine bir penceresi var. Girişimiz buradan. Evet, içeri doğru girdiğimizde merdivenlerimiz ve köy ve doğa manzaralı Arsamız. Evet, evimize buradan devam ediyoruz. Evet, evimize girdiğimizde küçük bir koridor bizi karşılıyor. Sol tarafımızda mutfağımız var. Mutfak dolapları yeni yapılmış. Yine buradan balkona bir çıkışımız var. Evet, geniş bir balkonumuz. Girişimiz, alttan girişimiz. Burası da komple boydan boya balkonumuz. Evet, Gönen buradan görebiliyoruz. Gönen manzaralı. Evet, burası Balıkesir Gönen. Ekşidere güzergahında Balcı Mahallesi. üç artı bir, iki katlı, altında bir salon, iki odası olan köy evi. iki bin üç yüz metre arsanın üzerinde bu yapı mevcut. Çerçeveleri değişmiş, kapıları pen olmuş. Aynı şekilde alt katta biraz boya işi var. Mutfaktan devam ettiğimizde ise karşı tarafımızda burası banyo, lavabo, klozet, bu tarz. Yine devam ettiğimizde geniş bir salonumuz mevcut. Salonda sobamız bile duruyor. Yine buraya devam ettiğimizde burada bir odamız var. Burası yatak odası olarak kullanılmış. Yine arkada bir odamız var. Geniş. Bu şekil penceresi bahçeye bakıyor. Yine devam ettiğimizde üst tarafa bahçeye bakan bir yine boyası badanası yapılmış bir odamız. Evet değerli takipçilerimiz, üç artı bir iki katlı binamız iki bin üç yüz metrekare arsanın üzerine kurulmuş yerimiz. Şimdi yine buradan üst taraftaki yol tarafına doğru şuradan geçelim. Tanıtımlarımız. Evet, bahçemizden üst taraftaki yol açık değildi. Bunu açmışlar yeni.
Bahçemiz bu şekil. Damlama sulama sistemi gibi yapılmış. Evimiz burası. Çok güzel bir konumda, havadar bir yerde. Yine buradan yukarı yola doğru devam edelim. Evet, yukarı çıktığımızda bu yolumuzu yeni açmışlar. Buradan yukarı doğru gidiyor. Burada kalmış. Yerimizin sınırları buraları. Evet, burada güvem deriz. Şu şekilde güvemler tomurcuğa düşmüş. Evet, yerimiz burası. Bu şekilde üstünde güneş paneli sistemi mevcut. Askıda olan bir yerimiz. Yine üst taraflarda görüyorsunuz farklı yapılar mevcut. Şuradan çıkalım, onları da bir görelim. Değerli takipçilerimiz, köyümüzün üst tarafı Dağ Ilıcası Ekşidere güzergahında Balcı Mahallesi'nde iki bin üç yüz metrekare şu evimizin olduğu arsası ve evin olduğu yer kime nasip olacak? Yerimizin üst tarafından resmi yolumuz var. Alt tarafından da giriş yolu var. Hemen köyümüz bu şekil manzaralı. Hemen ova alt tarafımız, karşı tarafımız Gönen değerli takipçilerimiz. Yeni yapılaşan bir bölge görüyorsunuz. Burası Balcı'daki yeni yapılaşılan bir bölge. Bu şekilde buralara farklı bungalov, iki kat, üç katlı binalar yapılıyor. Bakalım burası kime nasip olacak? iki bin üç yüz metrekare Balıkesir Gönen Balcı Mahallesi. E, Gönen'e sekiz kilometre mesafede. Köyden Gönen'e şehir içi minibüs hatları belli bir saatlerde mevcut. Tarımla uğraşılan bir bölge. Çeltik, meyvecilik. Burada da aynı şekilde küçük baş, büyük baş hobi amaçlı küçük bir mini çiftlik tarzı yapabilirsiniz. Evet, alt tarafa doğru yine devam edelim.
Köyün üst tarafından gelen bir yol burası. Hemen alttan köy meydanından çıkıyor. Bu şekilde yeni açıldı. İşte şu binalar için açılan bir yol. Şu anda hafta sonları gelip kullanılan bir bölge. Göç yeni yeni başladı. Biz yine bahçe ve evimize doğru geçelim. Evet, bahçemizin üst tarafımızda dediğimiz gibi yol buradan geçmiş. Buraya bir istinat duvarı yapılabilir. Şuradan hafif böyle bir meyil verip giriş yeri de yapılabilir. İçerisinde bu tarz bir armut ağacı mevcut. Evet, evimiz burası. Güzel bir havadar bir konumda. Fiyatımız iç açıklamalarda var değerli takipçilerimiz. Evet değerli takipçilerimiz, iki bin üç yüz metrekare bir arsamızın tanıtımını yaptık. Arsamızda üç artı bir bir evimiz, üstü üç artı bir artı altta da bir salon, iki tane odası mevcut. Yanında damı var, işte fırını var. Arkasında ve önünde bahçeleri, meyvelikleri olan bir yerimiz. E burasının fiyatı iç açıklamalarda var. WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Daha detaylı bilgiyi ofisimizi arayıp WhatsApp üzerinden yazıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Gönen'e sekiz kilometre, Ekşidere Dağ Ilıcası, Gönen'in en güzel yerlerinden kaplıcaları olan bir turizm bölgesi olan bir yerimiz. Bu yerimiz de o güzergahta. Bakalım burası kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.